Benim karımla kızım öldüler. Anladın mı? Cansız'ın onların ölümünde parmağı var.
Başın sağ olsun.
Kadir'in gözlerinin içine bakıp senin gerçekte kim olduğunu anlaması ne kadar sürer?
Çok uzun sürebilir. Neden biliyor musun? Çünkü nefretin gözü kördür.
Nerede bulurum onu?
Dedim ya, bulamazsın ki.
Herkesin bir adresi vardır dayı. Bana arkanı dönme dayı. Dayı bana arkanı dönme!
Bak, tetiğine dokunmadığın her silah seni namından eder.
Kadir, ona bir şey yok mu?
Bu akşam, bu akşam ölecek.
Çarpışma yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show T V'de.